Şu an öndeki kızı polisler götürüyor. Tam arkamda insanları böyle durdurmaya çalışıyorlar. Burada balon niye şişiriyorlar acaba? Ama böyle balon şişiriyorlar.
We from in India, India.
Namaste.
Balle balle. Chakde phate. Yeah. India.
Durmuyorlar yalnız, erkekler de durmuyorlar yani. Gördüğüm kadarıyla kaç tanesini gördüm. Fiyatta mı anlaşamadılar bilmiyorum ama kimse durmadı açıkçası. Yine. Ay kıtır kıtır da ses geliyor. Aloy. Vallahi kafaları güzel, ondan yiyorlar herhalde. Abi adam bayılmış resmen. Günaydın arkadaşlar. Şimdi kahvaltı yapacağım. Aşağıdan kahve falan alacağım. Kahvaltı ücretsiz demişlerdi ama muhtemelen ücretsiz dedikleri yani orada ekmek falan var, ekmek kızartması var. O gibi bir şeydir diye düşünüyorum. Bu arada çok dar merdivenler. Dikkat etmek gerekiyor. Ben de çok kafamı çarpıyorum buraya. Good morning. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine. Good morning. Bir şeyler alayım istiyordum ben de. Ay yine watermelon'u bölmemişler ya, karpuzu. Bir tane kokonat alıp mısır gevreği almıştım. Onunla beraber yiyebilirim. Bunu mısır gevreğiyle yiyeceğim. Düşündüm aslında bir markete gidebilirim. Bugün buralarda çamaşırımı yıkatacağım. kırk bahttan falan kilosu. Market hemen hostelin yanında. Çok yakın yani. Buradan kahvaltı için bir şeyler alabilirim. Sonra kahve alabilirim bir de. Yani kahveyi orada yapabilirim. Ya burada diğer şeylerden yok. Sandviç, poğaça gibi. Yani bu sandviçlerden var. Bu arada bu daha yirmi iki baht arkadaşlar. Şimdi kahvelerimizi alalım. Buradan kahve yapacağım. Kokonat verdim. Ben bu kokonatı böyle ayıklatacağım. Yani kokonatı, sütünü ve içerisindekini alacağım. Ya şaka maka tadı güzel olmuş. Ben öylesine denemiştim aslında. Ama tadı gerçekten çok lezzetli olmuş ya. Bu videoları ayrı ayrı çekiyorum arkadaşlar. Çünkü yani hiç dışarı çıkmadım bugün. Videolarla uğraşmıştım. Yeni dışarı çıktım. Yani hatta direkt böyle hani orada nasılsam öyle çıktım. Videoyu çekmek istemiyordum. Sonra değişik yemekler deneyelim dedik. Yani sushi falan deniyoruz aslında şu anda. Bir de ahtapot alacağız. Ahtapot yiyeceğiz. Yani böyle yolda gördüğümüz şeyleri deneyelim istedik. Acıkmıştım zaten bayağı. Sushi'yi göstereyim önce size nasıl yapıyorlar, ne kadara satıyorlar. Sushi çok güzel, çok beğendim.
Seren? Valla.
Bence on numara.
Böyle. Fiyatı nasıl sence?
Fiyatı çok, çok ucuz ya. Tanesi on iki T L falan geliyor herhalde. Bir dolardan az.
Evet.
Ama şey ya, bundaki sorun şu.
Evet Seren.
Ben söyleyeyim.
Üstüme damlatma sakın.
Ağzım kırma.
Ben tutamadım da.
Bundaki sorun şu, bu pirinci akıyor. Çok şey o yüzden. Evet, karidesini almadın. <laughs> Yalnız balın kuyruğunu atarsın. <laughs>
Zor zor olsa yedim.
Tadı nasıl?
Güzel.
Arkadaşlar yemekleri yemeye devam ediyorum. Birkaç videoyla birleştireceğim bunları çünkü hepsini bir günde bitiremiyordum. Yani böyle değişik bir şey aldım. Pankeke benziyor ama pirinç ve yumurta diyor. Tadı şekerli yani. Ben tuzlu bir şey olduğunu düşünüyordum. on baht aldım. Fena değil ama.
Nasıl, güzel mi?
Çok sıcak, anlayamadım. Güzel ama ya. Biraz kuru ama patates, yağlı değil.
Öyle mi?
Evet.
Sos?
Sosu çok güzel. Spicy salat deneyeceğim arkadaşlar. Deniz ürünlerini karıştırıyorlar. İsterseniz böyle sosis salam falan da kattırabiliyorsunuz. Ben bir tane küçük yaptır, küçük yaptıracağım. altmış baht ödeyeceğiz bunun için. Baktım şöyle bir şey yaptırdılar az önce. Ama biraz pişsin diyeceğim ya. Gerçekten çok az pişiriyorlar. Herhalde şimdi yiyecekler böcek seçtiler. Az önce hangisini seçtiklerini görmedim. Aa. Sinirleniyorlar. Oo, sinirleniyorlar. Yavaş yavaş yiyecekler herhalde onlar. Şu an deniyorlar. Ne deniyorlar?
Grasshoppers.
Çekirge mi deniyorlar? <laughs>
All right. Tastes like potato chips.
Congratulations.
Yediler.
<laughs>
Böcek yiyorlar arkadaşlar.
Aman Allah'ım, neler yapıyor. Uuu, bayağı iyi. Şu an herkes müşterileri çekmeye çalışıyor. Baksanıza sürekli gösteriyorlar.
Şu an mekanlar bayağı canlandı. Burası diğer mekanlara göre biraz pahalı. Abi adam bayılmış resmen. Bu arada köşelerde kızlar bekliyor yani bu şekilde. Ee, onları işte geliyorlar sanırım bayağı bir beş, altı, yedi, sekiz tane hatta ben yolda gördüm ama şimdi onu görünce tekrardan bir böyle onu da göstereyim dedim. Böyle sokakta kızlar bekliyor yani. Hello. Ya bak tam arkamda insanları böyle durdurmaya çalışıyorlar. <laughs> Bayağı bir arkamızdan mı geliyor ne diyorum ben de yok. Durmuyorlar yalnız, erkekler de durmuyorlar yani. Gördüğüm kadarıyla kaç tanesini gördüm. Fiyatta mı anlaşamadılar bilmiyorum ama kimse durmadı açıkçası.
Güzel bir ortam. Burada balon niye şişiriyorlar acaba? Ama böyle balon şişiriyorlar. Şu an saat üç, mekanlar herhalde kapanıyor mu diyeceğim bilmiyorum ama bu mekan kapandı şu anda. İçecek fiyatları da yirmi T L'den seksen T L'ye falan kadar gidiyor yani.
In after four months.
Hello.
Yeah.
We from in India, India.
Namaste.
Balle balle. Chak de phate.
Turkey.
Yeah. India.
Turkey people. Turkey people is very good by heart.
I know.
Yeah.
And you too.
Yeah. Yes, bro.
Nice to meet you.
Nice to meet you, buddy. Nice to meet you.
Namaste, namaste.
Namaste.
Namaste. With a beer, namaste.
We respect Turkey people.
Yavaş yavaş müzik gitti aslında. Kapatıyorlar her yeri. Bak böyle içeriye çekiyorlar. Ben gündüz yani hiç tahmin etmiyordum böyle bir ortam olduğunu mesela. Akşamları çıkıyor çünkü. Masalar, sandalyeler dışarıya. Galiba her yer kapandı yani ben erken kapandığını düşünüyorum ya. Ve yani insanlar şu an ayakta duramıyor gerçekten. Yani herkes bir acayip şu anda. Herkesin kafası bir farklı bence.
You are YouTuber?
Yes.
What's your channel name? Is in Russia?
No, Turkey.
Turkey. Okay.
İşte gördüğünüz gibi bak kızlar falan böyle çok zor ayakta duruyor. Erkekler de aynı şekilde.
Durumda. Hatta polis molis de geldi değil mi?
Galiba evet polis geldi galiba.
Çünkü herkes <laughs> var ya vampir gibi ha.
Bu saatte burada açık olan tek şey seven eleven olur.
Burada bir burada sana bir şey diyeyim mi? Tek normal olan biziz abi burada, ben sana söyleyeyim sana.
Aynen ya.
Tek normal olan biziz burada. Ben, ben de kaldım.
Hadi bakalım. One minute. Şimdi böyle bir mekan var. Mekanda fiyatları göstereyim. How many time is closed?
Bye.
Okay.
Tamam.
Sen çek, sen çek ben de senden alayım. Şimdi böyle bir yere gireceğiz.
Hadi bakalım.
Girelim bakalım hadi.
Ben anladım. Dışarıdaki mekanlar kapatılıp içeri giriyorlar. O mekan küçük olduğu için, yani içeride olmayacağı için almadılar. Okey. Burası da başka bir mekan. Girelim. Şimdi başka bir mekana giriyoruz bu arada. İnsanlar kapıda bile dans ediyor. Şimdi buraya gireceğiz.
Seren gel de gel.
Şu an öndeki kızı polisler götürüyor. Yani evet, silahı falan var. Polisler götürüyor. Hala bir kalabalık var ama arka tarafta daha doğrusu. Hala bir kalabalık var. <laughs> Bu arada yani içecek fiyatları yani mekanlarda ve sokakta değişmiyor. Hemen hemen aynı fiyatlara satıyorlar. Bak bak adam nasıl bakıyor kameraya, çok komik ya.
Ne?
Adam kameraya öyle bir bakıyor ki baksanıza. Aynı fiyatlara satıyorlar. Gece gece suya yirmi dedi, yirmi baht dedi. Ben dedim ki no dedim. One dedim. <laughs> Sonra çocuk da anlamadı tabii ki, ten dedim yani sonra. Thank you.
Şu an Tayland'da böceklerin satıldığı meşhur caddeye girdim. Gerçekten inanılır gibi değil arkadaşlar. Yok yok. Bunun fiyatı zaten çok pahalı. Tarantula e, altı yüz ne kadardı? altı yüz bahtı.
altı yüz bak.
Yani üç yüz üç yüz elli T L'ye falan geliyor. E, Bunlar altmış baht, ne bileyim yüz elli falan bu şekilde yani. Ve o zaman ben deniyorum diyormuşum. Denemiyorum ama denettiriyorum. Madam.
Yanına geç.
One minute. Okay. Hadi şimdi deniyor. Çok heyecanlı.
Bir dakika.
โชว์นะ กินไหมอร่อย นะนี่อ่ะ
Hmm. No no no. Oy.
แซ่บเลยแซ่บเวอร์ไอ้นะ
Ay kıtır kıtır da ses geliyor.
อร่อย พูด
Good. No no no. Thank you.
ไอ้กินหมดนะ
<laughs> Bayağı iyiydi, süper.
อ ร่อย thank you ของ ค่ะ
<laughs> Thank you so much.
Thank you.
<laughs>
จ่ายเงินกูน้ำได้ปะนี่
Evet, akrep deniyor. Akrep deniyor şu anda. Bayağı bir deneyeni gördüm aslında ama o da akrebi deniyor.
Bak milletin kafası güzel, akrep yiyor.
Vallahi kafaları güzel, ondan yiyorlar herhalde. Yoksa nasıl yiyecekler ki?
Vallahi yedi ha, baksana götürdü. Okey bak denedi, bu kız denedi.
Bir böcekçi daha buradan geçiyor. Hayat resmen bitmiyor yani gerçekten. Hayat bitmiyor. Sabaha kadar devam, sonra sabah da farklı bir hayat görüyoruz. Gecesi ayrı, gündüzü ayrı bence. Bu arada bence girişte ve çıkışta, yani bu Koh Samui'nin hem girişinde hem de çıkışında çok fazla canlılık olmuyor. Yani insanlar daha çok ortalarda böyle eğleniyorlar. Buralarda yemek yerleri oluyor. İşte girişte de oluyor. Ben şu an çıkışa doğru yürüdüm. Çıkışta da daha çok bence yemekler falan var. Eğlence mekanları tam ortada kalıyor. Ben de spring roll diye bir şey var. Böreğe benziyor. Vejetaryen ama. on bahta satıyorlar. Bir tane alıp denemek istiyorum ben de bundan. Tanesi on baht arkadaşlar. Hello. <laughs>
Hello bro, where are you from?
Neyse arkadaşlar, ben bunu deniyorum şu anda. on bahtı aldım tanesine. Bu arada vejetaryen. Herkes şu an o kadar eğlenceli ki kimse ne yaptığını bilmiyor bence.
Bakın bu şuradaki mekanlar hala çok canlı. İnsanlar da böyle müşterileri bence içeriye çekmek istiyorlar. Arkadaşlar gece hala devam ediyor ama ben yani yoruldum açıkçası. O yüzden bugünlük bu kadar yeter diyorum. Zaten daha buralardayız. Daha çok gece hayatını gece, gündüz her vakti çekeriz diye düşünüyorum. One minute. Gayet eğlenceliydi. İnsanlar çok sıcakkanlıydı. Ben daha çok videoyu çekmesem de kızlarla dans ettim, kızlarla eğlendim. Bayağı keyifli vakit geçirdim yani. Bence çok eğlenceliydi. Muhakkak insanlar geldiğinde deneyimlemeli yani bunu. Çok tatlı insanlar, çok sıcakkanlı insanlar. Bu videodan da buraya kadar Tayland'da daha çok yerleri gezeceğim. Sadece şimdilik Bangkok'tayım ama onun haricinde birçok yere gideceğim. İnşallah diğer videolarımda görüşürüz. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın. Lütfen videolarımı bol bol beğenin ve yorum yapın arkadaşlar. Görüşürüz.